Günaydın arkadaşlar. Bugün kahvaltım böyle. Direkt açılışı bu şekilde açmak istedim. Kendime sade yulaf lapası hazırladım şöyle. İçine tarçın ekledim. Yarım muz, bir de biraz müsli. Üzerine de fındık ezmesi erittim biraz tat versin diye. Bunu şimdi yiyeceğim. Bu arada Zeyt Mirza'yı öğle uykusuna yatırdım. Ben biraz geç yiyorum kahvaltımı. Akif de hala uyanmadı. O yüzden bu son sıralar gerçekten herkes kahvaltısını ayrı yapıyor. Herkesin uyku düzeni bozulmuş bir şekilde. Neyse ki Zeyt Mirza'nınki bozulmadı da Akif'le benimki bozuldu diyeyim size. Neyse ben şimdi kahvaltımı yapacağım. Sonra tekrardan görüşürüz. Evet canlar, ben kahvaltımı yaptım. Şimdi hemen kaldıracağım. Zaten fazla bir şey yok. Ondan sonra çamaşır attım makineye. Onu boşaltmam lazım. Yani sermem lazım daha doğrusu. Beyazları yıkamıştım, yani açık renklileri. Bu arada kendimi görmüyorum da umarım siz beni görüyorsunuzdur. Şöyle daha mı iyi acaba? Vallahi bugün hava yine şey ya, kapalı. Bir de çok kar yağmış. Karın yağması güzel de. Yani bilmiyorum. Hem soğuk hem karanlık. İnsan bir şey yapası gelmiyor. Ama tabii ki de kendi motivasyonumuz bizim elimizde yani. Biz güne nasıl başlarsak gün öyle gider. O yüzden hani tamam hava biraz canımı sıkıyor ama çok da böyle modumu düşürmemeye çalışıyorum. Güzelce ne kahvemi içiyorum, bol suyumu içiyorum, enerjik oluyorum. Zaten dün var ya arkadaşım bile o kadar çok yedik ki yani gerçekten. <laughs> Çatlayana kadar yedik. Çok güzeldi yemekleri. Aslında bitiremedim tabağımı. Çok koymuştu da çok lezzetliydi hepsi. Bu arada yaptığı o mantıya da ayrı bayıldım. Şöyle belki videoda görmüşsünüzdür. Sahte mantı diye geçiyor herhalde. Böyle hazır işte yufkadan böyle içerisine kıyma koyuyor. Aynı mantı gibi kapatıyor ve fırına atıyor. Hani haşlama değil de çıtır mantı. Ha öyle söyleyeyim size, çıtır mantı. Ay o kadar beğendim ki arkadaşlar. Onu bir ara yaparız beraber. Önce Marika'ya sormam lazım. Hani yanlış olmasın <laughs> diye. Ama yani kolay bir şey, kolay bir tarif. Ve o kadar da lezzetli yani. Mutlaka yapmam lazım onu. Zeyt Mirza da çok sevdi ve Akif de çok sevdi. Normalde Akif kolay kolay bir şey beğenmez ama o mantıyı beğendi. <laughs> Öyle oldu.
Bugünümü de biraz hafif tutmaya çalışacağım. Dünden dolayı yani gerçekten yedik bayağı işte pasta, abur cuburdur falan. 1 litre suyumu içtim. Şimdi hemen bir şişe daha dolduracağım. Şurayı bir hızlıca silelim. Suyumuzu dolduralım. Sonra gidelim. Çamaşırı hemen serelim. Arkadaşlar. Bu arada bugün günlerden cumartesi. Ve bugün bilmiyorum ya bir şey yapar mıyız, yapmaz mıyız? Aslında kayınvalidemgile gitmeyi düşündüm de Akif'e bağlı yine her zamanki gibi. Eğer yok derse yarın gideriz. Bugün gidersem zaten görürsünüz. Biz genelde zaten hep spontaneyiz yani. Belli olmuyor <laughs> ne yaptığımız. Öyle yani. Şöyle vallahi da üstten silelim zaten temizdi yani öyle bir şey yoktu fazla. Suyumu da doldurayım. Annemler de şeye gitti. Videolardan görmüşsünüzdür. Böyle ev kiraladılar. Dağların arasında mı? Öyle bir yer. Ve çok güzel. Etraf tüm kar, kar falan. Bize de aslında gelin dediler. Birlikte hani tatil yapalım. 3 gün falan kalacaklar. Biz aslında hani boşuz yani gidebilirdik ama neden gitmedik hemen size açıklayayım. Şimdi önümüzdeki çarşamba günü yani 3 gün sonra, 4 gün sonra Akif'in yani kayınvalidemin akrabaların kınaları var ve o kınaya gitmem lazım. Ve sonra zaten cuma günü Salzburg'a gideceğim. Yani siz düşünün, eğer şimdi gitseydim tekrar o tarafa geri dönmek zorunda kalacaktım. Kınaya gelip sonra tekrar annemlerin oraya gidecektim. Yani git gel git gel olacaktı ve bu çok fazla. O yüzden gitmedik tabii. Dediğim gibi kınaya gideceğim çarşamba günü. Sonra cuma günü de zaten annemlere geçeceğim. Oraya da ayrı seviniyorum. Valla insan hemen özlüyor arkadaşlar. Keşke her zaman diyorum keşke yakın olsak da işte kısmet yani kader. Ne diyeyim? Yakın değiliz ama yine de şükürler olsun yani böyle çok sık görüşme imkanımız oluyor yani. O yüzden de şikayetçi değilim. Hani böyle bazen düşünüyorum yani daha uzak kalanlar var ailelerinden. Ne bileyim Türkiye'den buraya gelenler. Onlar için tabii ki de daha zor. O yüzden vallahi ne diyeyim. Ay nefes nefese kaldım kız benim de vallahi bu vitamin eksikleri yüzünden hep nefes nefese kalıyorum. Neyse hadi banyoya geçelim. Çamaşır alalım sana. Fark ettiyseniz bavul hala burada. Tabii ki de boşalttım arkadaşlar ama yakın zamanda işte uçacağımız için dedim hiç aşağı götürmeyelim. Çünkü kirler toparlanması lazım. Ve o yüzden bodrum kat işte. Orada toparlanması lazım. Hiç yer de yok dedim. Neyse evde dursun zaten yine dolduracağız yani. O yüzden burada. Neyse <laughs> bunu söyleyeyim dedim.
Evet, şimdi geldik. Sereceğim hemen çamaşırları. Dediğim gibi açık renklileri yıkadım. Yemin ediyorum var ya, bu evde çamaşır bitmiyor. Yani her gün yıkamasam bile her ikinci gün yıkıyorum mecbur. Yani gerçekten eğer bir çocukla böyleyse çok çocukken, yani çok çocuklular nasıl? <laughs> Lafı döndüremedim. <laughs> Vallahi Allah herkese kolaylıklar versin, tüm annelere. Yani gerçekten her şeye yetişmek bazen çok zor oluyor. Ama mecbur yapıyorsun. Tabii bazen insan canı istemiyor hiçbir şekilde hiçbir şey yapmak. Bazen ben de o moddayım, biliyor musunuz? Yani bu yalan değil. Bazen ben de oturup sadece hiçbir şey yapmak istemiyorum. Hatta yapıyorum da o zaman yani eğer hiçbir şey istemesem gerçekten sadece yediğimizi içtiğimizi toparlıyorum öyle. Diğer şeylere dokunmuyorum. Bazen bu moda giriyorum çünkü. Yani her zaman da böyle enerjimiz olmuyor tabii ki de. Bu arada bu kazak çok tatlı ya. Bunu Zeyt dün giymişti. Lekesi çıkmış mı? Çıkmış. O ilaç sayesinde hiç leke kalmıyor gerçekten. O Doktor Beckmann mıydı kız adı? Allah Allah. Neydi adı, unuttum vallahi. Böyle sprey gibi sıkıyorsun. Leke bırakmıyor. Bu kazağı da annem normalde Azat'a almıştı. <laughs> Ama Azat giymek istememiş. Sanırım çok kalın tüylü diye. Ama içten öyle değil aslında. Bilmiyorum, Zeyt rahatsız olmadı. Gayet de tatlı, o yüzden bana verdi. Daha doğrusu oğluşa verdi. Bu takımı da dün giydim. Ya bende şöyle bir takıntı var. Kirli olmasa bile yıkarım yani, mecbur. İlla yıkanacak. Leke olsun olmasın. Şöyle bakalım, düğmeleri bir şey olmuş mu ki? Yok, hiçbir şey olmamış vallahi. Bakayım. Aynen. Şöyle. Bunlar zaten çok ıslak çıkmamışlar. Öyle vallahi canlar. Zeyt de birazdan uyanır. Karnını doyururum. Akif de uyanır inşallah. <laughs> Sonra da ne yapacağımıza bakarız. Ya evde oluruz ya günü evde devam ederiz ya da çıkarız. Bakalım. Neyse şimdi kapatayım, sizi fazla sıkmayayım. Aa, bu arada yeni çantam geldi kızlar. Size onu göstereceğim. Durun hemen işimi halledeyim. Sonra açacağım hemen. Günaydın. <gasps> Vay, Zeyd Mirza karı gördün mü? Bak.
Evet annem. İnecek mi? Gel. Oo. Bak. Çok güzel kar yağmış. Çok güzel kar yağmış annem. Annem. Zeyd anneciğim de anneciğim. <laughs> Wow. Oturacak mı? Wow. Canlar, bugün menü gerçekten çok sıradan, çok basit ama bir o kadar da lezzetli. Canım makarna çekti. Hemen şöyle makarna haşlıyorum. Böyle fasulye yaptım ve şöyle domatesli ve labneli yapacağım. Zaten gösteririm nasıl olduğunu. Malzemeler sadece işte salça, labne peyniri, şöyle domates ve tereyağı, bir de tabii ki de baharat. Onları da sonra gösteririm. Yani gerçekten şipşak bir sos olacak. Kızlar, labne yerine krem fraiche kullanmaya karar verdim. Çünkü buzdolabında bir tane varmış. Yani zaten aslında o kadar da fark yok da bunu kullanmak istiyorum. Öyle. Bunu da söyleyeyim dedim. Bu arada baharatlarımı da çıkardım. Şu kırmızı acı biberden biraz koyacağım. Fesleğen baharatı, kekik ve biraz karabiberim var. Onu kullanırım. Bir de tabii ki vegeta. Evet arkadaşlar, şimdi zaten gösterdim. O krem fresh'i koydum. Biraz karıştırdım. Ondan sonra da passierten Tomaten ekledim. Bu arada ocağım tüm taştı su. Bundan ekledim. Ama çok az ekledim yani. Çok eklemedim. Şöyle biraz sıvı olsun diye. Güzelce de gösterdiğim baharatlardan ekledim. Lezzetli bir sos oldu. Şimdi makarnayla karıştıracağım. Bir kaynasın önce. Evet arkadaşlar, biz şimdi Zeyt Mirza ile muffin yapmaya karar verdik. Değil mi Zeyt Mirza? <laughs> Şöyle Akif de tatlı bir şey istedi. Bu arada Akif bir arkadaşın düğününe uğrayıp gelecek. Ben de bunu hazırlayacağım. Gelince yeriz artık. Sade çikolatalı yapayım dedim de.
İyi şeyler çıkmadı, neyse. Bir bakayım. Kafadan da atabilirim aslında tarifi. Normal şöyle çikolata toplu yapacağım. Şöyle göstereyim. Şöyle. Arkadaşlar şöyle kafadan bir muffin <laughs> hamuru hazırladım. İçine de böyle çikolata parçacıklarını attım. Bu arada benim oğlum bana yardım etti ve kalıpları buraya o dizdi. Anneciğim ama bitti bitti, bak hepsini dizdin. Aferin Zeyt Mirza'ya. Evet ama dizdin hepsini aşkım. Şimdi ne yapacağız? Kekimizi dolduracağız değil mi? <laughs> Hadi koy yine. Koy. Neden hayır? Ama bu oyun değil. Şöyle koydum hepsini arkadaşlar. Bu arada üçünü de şöyle bademli yaptım. Sadece 3 tane. Çünkü Akif öyle yemez zaten. Bu arada kabartma tozum ne yazık ki bitmişti ve inanın bilmiyorum nasıl olacak. Kabarır mı kabarmaz mı hiçbir fikrim yok. Neyse şimdi fırına vereceğim. Evet arkadaşlar, fırından çıkardım. Şöyle <laughs> rengarenk altları var. Oluşumla yaptığım muffinlerim. Vallahi kabartma tozu olmamasına rağmen bence gayet de güzel görünüyorlar. Ve mis gibi de koktu. Biraz soğusun. Zeytin sabırsızlandı. Ondan sonra tadına bakarız. Evet, birileri belli ki çok sevmiş. Değil mi annem? Senin de elindeydiği için muffinini keyifle yiyebilirsin. Sonra silerim, tamam mı? Sonra sileriz. Hadi yesen, anne sonra siler. Hiç de sevmiyor elleri kirlenince. Değil mi? Ah bir de şu yüzünün halini görsen Zeyt Mirza. Ağzında tüm kirlenmiş. Evet ama. Tamam aşkım, sonra silerim. Sonra. Tamam. İçine dert oldu çocuğun. <laughs> Hadi sen pastanı ye. Hadi ye. Ben de bir tane yedim. Çok lezzetli olmuş gerçekten. İstediği gibi yesin paşam benim. Hala elini gösteriyor. Hey! <laughs> Öyle yapılmaz. Annem. Ama masayı kirletiyorsun. Dur, al sil çabuk. Oo. Al aşkım. Ah. Tamam, temizlendi. Tamam aşkım, ellerini de sil. Ellerini sil. Ha, masayı mı sileceksin? Ellerini sonra yıkayalım bence. Çünkü bundan zaten gitmez. Tamam mı? Ellerini sonra yıkayacağız. Afiyet olsun oğluma.